Konumuz satış, satış açısından bakarak başlayalım. Günümüzde artık ürünler değil, yani beni dinleyenlere çok temel böyle birkaç mesaj vermek istiyorum. Kitabımda, SATIŞ 4.0 kitabında çok daha detaylı anlatmış durumdayım. Hani izleyiciler merak ederlerse temin edip okumalarını isterim. Çünkü çok emek verdiğim bir kitap oldu SATIŞ 4.0 kitabı. Günümüzde baktığımız zaman artık ürünler değil, deneyimler iş hayatına yön veriyor. Deneyimler satışa yön veriyor. Müşterinin yaşadığı deneyim ürünün kendisi haline geliyor. Bu çok önemli bir tespittir. Yani müşteri artık ürünü önemsemiyor. Ürünün kendisine sunulduğu ortamdaki yaşadığı deneyimleri önemsiyor. Ve satışta bireysel karar mekanizması kendisini farklı bir kulvara çekerek sosyal karar mekanizmasına bırakıyor. Böyle olduğu için de müşterinin karar alma mekanizması değişiyor. Karar alma mekanizması müşterinin değişince doğal olarak davranışlar değişince satış danışmanının izleyeceği satış yolu ve kararlaştıracağı, sonuca gideceği durum da değişiyor. Bu sebepten dolayı değişim artık her yerde ve rekabet artık ürün bazlı değil, iş yapma modeli bazlı ön plana çıkıyor. İş yapma modelinle konuşman gerekiyor. İş yapma modelinle müşteriye gitmen gerekiyor. Onun için SATIŞ 4.0, yeni dünyanın dijital iş yapma modeli. İş yapma modeli. Şimdi 21. yüzyılı iyi anladığımızda, içinde yaşadığımız yüzyılı iyi anladığımızda SATIŞ 4.0'ın ne demek olduğunu anlayacağız. Eğitimlerimde, danışmanlıklarımda bunu çok ön plana çıkartıyorum ve 21. yüzyılın çok önemli, 5 önemli boyutunu ön plana çıkartarak paylaşmaya çalışıyorum. Onlardan bir tanesi hız, bir diğeri değişim, bir diğeri bağlantılı olma, bir diğeri soyutluk ve sonuncusu da farklılaşma. Şu andan itibaren makinalar insanlara, insanlar insanlara, makinalar makinaya, insan makinaya, ya öyle bir bağlantılı bir ortamdayız ki artık makinalar satış yapıyor. Yani insan değil makinalar satış yapıyor. Şimdi böyle bir ortamda satışın yapısı da değişiyor. SATIŞ 4.0'dan bahsedebilmemiz ve başarılı olabilmemiz için bir tek konuyu çok ön plana çıkararak vurgu yapacağım. O da nedir? Veri. Veri, data. SATIŞ 4.0'ın en büyük girdisi veridir. Veri yoksa satış yoktur. Veri. Çünkü müşteri hakkında elde ettiğiniz veri müşteriyi öngörülebilir yapıyor. Yani SATIŞ 4.0'da başarı müşterinin öngörülebilir olmasıyla doğru orantılıdır.
Segmentasyon olarak da baktığımızda, sektörler olarak da baktığımızda siz hiçbir zaman yüz yüze gelmeyeceğiniz, gelme imkanınızın da olmadığı müşteri hakkında müşteriyi öngörülebilir yapmalısınız. Bu da elde ettiğiniz dataları ve elde ettiğiniz bu dataları kaydettikten sonra analiz etmeyi gerektiriyor. O halde SATIŞ 4.0 nedir? Kısaca tanımlayalım. Şirketlerle müşteriler arasında online ve offline etkileşimleri birleştiren dijital dünyanın vatandaşı dediğim ki bu kavramı ilk dünyada ben kullanan değilim doğal olarak ama Türkiye'de sanırım ilk kullanan benim, kitabında ilk yazan, açan ve detaylı bir şekilde kullanan benim. Netendaş insanın, vatandaş değil, netendaş insanın değişen satın alma davranışına uygun satışı yeniden tanımlayan bir satış yaklaşımıdır. Şimdi vatandaş önceki yüzyılın kavramıydı. Netendaş bu yüzyılın kavramı. Netendaş bambaşka. Yani netendaş kavramını anlamamız gerekiyor. Netendaş dediğimiz kişi, müşteri, online ortamda gezen, etkileyen, etkilenen, yazan, sosyal platformlarda var olan bir kişiden bahsediyoruz. Ve bu sebepten dolayı da çoklu kimliğe sahip bir kişiden bahsediyoruz. Yani Facebook'taki bir netendaşın davranışı ile Instagram'daki bir netendaşın davranışı ya da diğer sosyal platformlardaki netendaşın davranışı çok farklı. İlgi alanları çok farklı. İşte firmalar bunları çok iyi takip etmeli. Bunlara biz dijital ayak izi diyoruz. Dijital ayak izi. Onun için insandan insana, sosyal gruplardan gruplara dikkatinizi çekiyorum. İnsandan makinaya, makinadan insana, insandan gruplara olan bir satış yaklaşımından bahsediyoruz biz. SATIŞ 4.0'ı anlayabilmemiz için eğitimlerimde, danışmanlıklarımda öne çıkarttığım 4 başlık var. 5 başlık var. Bunlardan bir tanesi satış bölgesi değişti. Yani satışı bilen insanlar ne söylemek istediğimi çok iyi bilirler. Satış bölgesi değişti. Nasıl değişti? Hani bir tarafta müşterinin ihtiyaçlar dünyası vardır. Diğer tarafta da ürünün müşteriye sunduğu faydalar dünyası vardır. Bu iki dünyanın kesiştiği yer satışın gerçekleştiği yerdir. Önceden bu iki dünyanın kesiştiği yer offline ağırlıklıydı. Face to face selling yapardık. Müşteriyle karşı karşıya gelirdik ve birbirimize dokunurduk. Ama şimdi online ağırlıklı gelişmeye başladı bu satış bölgesi. Ve bu satış bölgesi bu şekilde değiştiği için firmaların da iş yapış tarzlarını buna uygun olarak değiştirmeleri ve sizin gibi firmalara destek sunmak amaçlı organize olmuş Bu amaçla çalışan kurum ve kuruluşlara da yakın durup danışmanlık almalarında büyük fayda var. Çünkü tek başına oturduğun yerden bu söylediğin dünyada ne olup bittiğini anlayamazsın. Hani verileri elde etmek ve yorumlamakla ilgili. SATIŞ 4.0 neden oluştu, neden ortaya çıktı? İkinci önemli başlık, offline ve online satış kanalları arasında tamamlayıcı ve besleyici bir ilişki oluştu. Yani buna biraz sonra belki döneriz. Omnichannel dediğimiz kavram ön plana çıkıyor. Yani satış şirketleri ürünlerini satarken artık sadece offline kanaldan değil, online kanaldan da satmak zorundalar. Hatta belki hani melezleştirilmiş bir satış tarzı uygulamak zorundalar. Örneğin danışmanlıklarında şu an şimdiye kadar hiç online satışı düşünmeyen şirketlere online satış ağırlıklı line'lar kuruyoruz, fonksiyonlar kuruyoruz. Belki ileriye yönelik departmanlar kuruyoruz. Orası ayrı bir alan. Yani online satış müdürlüğü, offline satış müdürlüğü gibi bir oluşum içerisine giriyoruz giderek artan oranda. Bir diğeri satış, birlikte satma dediğimiz co-selling'e dönüştü. Co-selling, birlikte satma. Ne demektir bu? Artık şirketler müşterileriyle birlikte satıyor. Bu çok önemli bir nokta. Dikkatinizi çekiyorum. Müşterilere satıyor ama müşterilerle birlikte satış yapıyor. Yani müşteriler artık online ortamda sizin bir anlamda satış danışmanınız. Satış danışmanınız. Bir diğer dördüncü konu, eski dünyanın tek kimlikli vatandaşı, biraz önce söylemiştim, yeni dünyada çoklu kimliğe büründü. Yani netendaş dediğimiz tek kimlikli değil. Sosyal ortamda gün içinde 5 saat 6 saat gezen olan bir kişiden bahsediyoruz. O halde online ağırlıklı satışta başarılı olabilmemiz için netendaş insanın online dünyada yüzdüğü, gezdiği, yaşadığı mecraları çok iyi bilmemiz lazım. Oralarda kiminle iletişim halinde, hangi ilgi alanlarına yönelik yakın duruyor ve izliyor ve orada üretilen içerikleri tüketiyor. Bunun farkında olmamız lazım ki bizim de kendi ürünümüze yönelik içerik üreterek sunmamız lazım kişilere. Beşincisi ise çok çok önemli. Satışın yakıtı taleptir ve talep değişti. Offline talep online talebe dönüştü. Şimdi firmaların anlamakta zorlandığı en önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani eskiden olduğu gibi satış yapmaya devam edersen geriye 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 düşeceğini bilmelisin. O halde müşteri adına, müşteri gözüyle olaya baktığında online satış talebinin nasıl şekillendiğini, müşteriyi nasıl harekete geçirdiğini ve müşterinin nasıl karar verdiğini bilmek zorundasın, anlamak zorundasın. Çünkü müşteriyi harekete geçiren taleptir. Talep ise satışın yakıtıdır. Müşteriyi harekete geçiren talep değiştiyse sen de değişmek zorundasın. Şimdi bu çerçeveden olaya baktığımızda daha çok Online dünyanın ön plana çıkmadan önceki dönemde, konvansiyonel, offline ağırlıklı o satışın yapıldığı dönemde daha çok firmalar talep karşılayan satış yapıyor. Ama şimdi artan oranda talep yaratan satış, talep oluşturan satış ön planda. Talep oluşturan satış dediğimiz an işte SATIŞ 4.0 talep oluşturan satışın bir aracı olarak ön plana çıkıyor.